Evde Yemek kanalından herkese merhabalar sevgili takipçilerim. Nar gibi sardalyaları tavada pişiriyorum. Bu lezzetli sardalyaları siz de yapabilirsiniz. Yanına da bol yeşillikli bir salata, zeytinyağlı, hiç fena olmaz. Kalan balıklarımı una bulayıp, hafif tuzlu una bulayıp güzelce pişireceğim sevgili takipçilerim. Şöyle tereyağlı makarna yaptım. Bol yeşillikli, dereotu, taze nane, soğanlı, marullu, domatesli nefis bir salata. Herkese güzel bir fikir olsun. Bol limonlu salata. Lezzetli çıtır çıtır balıklarımın ikinci parti pişiyor sevgili takipçilerim. Şöyle. Herkese afiyet olsun. Evde Yemek kanalına gelerek abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Afiyet olsun.